Makine Dinamiği ders notları yirminci örnek. Şekilde görüldüğü üzere düz dişli bir takımı var ve iki numaralı dişli süren dişli. Bu iki numaralı dişli hem üç numaralı dişliyi hem de dört numaralı dişliyi çeviriyor. iki numaralı dişlinin dönüş yönü verilmiş. Saatin yelkovanının ters istikametinde dönüyor ve gücün yarısını üç numaralı dişliye, yarısını da dört numaralı dişliye aktarıyor imiş. Dişlerin diş sayıları ve çap adımları da verilmiş. Bizden istenilen ise serbest cisim diyagramını çizmemiz ve bu dişli kuvvetlerinin büyüklüklerini belirlememiz isteniyor. Bu problemde de nümerik değerlerinin çözümünü gerçekleştirmeyeceğiz. Sadece serbest cisim diyagramını çizeceğiz. Bu problemin çözümüne yönelik olarak aşağıdaki açıklamalar kısmına bir bağlantı koyacağım. Oradan detay çözümüne erişebilirsiniz. iki numaralı dişlinin şaftından ayırdığımızda kısıtlayıcı kuvvetleri, ki bu verilen mekanizmanın problem tanımında dişlerin kalınlıklarını ihmal edebilirsiniz denilmişti. Dolayısıyla bu problemi çözerken düzlemsel olarak çözeceğiz. O halde şaftından çıkarttığımız zaman bu dişli takımını, ki burada iki tane dişli birbirine birleştirilmiş halde duruyor. Bu dişli takı, dişliyi çıkarttığımızda şaftından iki tane kuvvet, bir tane de tork olmak zorunda. Bunları yerine yerleştirdik. Ve iki numaralı dişli saatin yelkovanın dönüş yönü ters istikametinde döndüğü belirtiliyor idi. O halde dönüş yönü bu yöne doğru olduğuna göre üç numaralı uzvu eğer biz ayıracak olursak üç numaralı uzuv dönmesini engelleyeceği için üç numaralı uzuvdan dolayı etki eden kuvvetin yönü ters yönde olmak zorunda. Hareketin yönüne ters olmak. Ve bu kuvvetin yönü de şekilde görüldüğü gibi pozitif x ekseni üzerinde olacak demektir. Radyal yönde kuvvetlerimiz olacaktır. Radyal yönde kuvvetlerimiz dişleri birbirlerinden ayırmaya çalışan kuvvetler olacak demektir. Onları da yerine yerleştirdik. Etki tepki prensibine göre dört numaralı uzuv üzerinde elbette bunların ters istikametinde kuvvetler olacak. Ve dört numaralı uzvu ayıracak olursak dört numaralı uzuvla iki numaralı uzvun birleştiği yerde yine teğet ve radyal yönde kuvvetlerimiz oluşacak. Teğet yönde kuvvetin yönünü yerleştirecek olursak ki dönme bu yöne doğru olduğuna göre demek ki bu noktadaki teğet kuvvetimiz pozitif Y yönünde olması gerekiyor imiş. dört numaralı uzuv tarafından iki numaralı uzvun üzerine uygulanan kuvvetin yönü yukarıya doğru. Bunun etki tepki prensibine göre elbette ters yöne doğru olacak. Radyal yöndeki kuvvetler dişleri birbirinden ayırmaya çalışan olan kuvvetlerde. Böylelikle dişli kuvvet bileşenlerini yerleştirmiş olduk. Bu kuvvet, dişli kuvvet bileşenlerini seçerken rastgele seçemiyoruz gördüğünüz gibi. Tanımlanan, problemdeki tanımlananlara göre doğru yönlerini koymak zorundasınız. üç numaralı uzvu elbette şaftından ayırdığımızı düşünecek olursak üç tane kısıtlayıcı olmak zorunda. Çünkü şafta göre dişli hiçbir şekilde hareket edemiyor. Yine aynı şekilde dört numaralı uzvu düşünecek olursak, dört numaralı dişliyi şaftından çıkarttığımızı düşünecek olursak üç tane kısıtlayıcı olmalı. iki tane ötelemeyi engelleyen, bir de dönmeyi engelleyen. Çünkü şaft ile dişli birbirlerine göre hareket edemiyor.
Burada da gördüğümüz üzere serbest cisim diyagramını tamamlamış olduk. Bu dişli takımı için artık kuvvet analizine başlayabiliriz.